Hoş geldiniz. Merhaba, kolay gelsin.
Bizi ziyaret eden çok değerli kardeşimiz, bizim gururumuz ve iftiharımız sevgili Kamil Turan kardeşimiz, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayımız bugün bizi ziyaret ediyor, cemaatimizi. Dolayısıyla bu çarşamba yemeğinde de bizimle beraber oluyor. 10 dakikalık, 15 dakikalık bir sohbetimiz olacak kendileriyle. Ben kendisine ve beraberindeki çalışma arkadaşlarına, sevgili Hakan kardeşim, meclis üyemiz Hakan kardeşim de, Ayhan Bey de burada. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Kamil Bey kardeşimize söz vereceğim. Ve pederimiz Dimitri Bey ve yönetim kurulumuz adına bu Periz çarşambasında yemeği hazırlayan bütün arkadaşlarımıza, bütün hanımefendi kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Ve hepinize afiyet olsun diyorum. Çok güzeldi, çok lezzetliydi. İnşallah bayrama kadar olan bu periz çarşambaları böyle bir güzellikle, güzel bir katılımla devam eder. Sevgili kardeşimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayı arkadaşımız Sayın Kamil Turan bizimle beraber cemaatimizi ziyaret etmek üzere burada. Kendisine hepinizin adına, yönetimimiz adına hoş geldiniz diyorum. Cemaatimize çok desteklerini gördük. Eksik olmasın.
Bir dini mekan. Burası şu an bir vakıf yeri, toplantı salonu. Ona göre konuşmalarımı daha siyasette sivrilmeden yapmaya çalışacağım. Geçmiş belediye meclis üyeliği döneminde elimden geldiği kadar halkın içerisinde oldum. Bir takım hizmetler verdik. Buradaki katkılarımı da söyledi Can abi. Çok teşekkür ederim. Çok övgüyle bahsetti. Biz yapımız itibarıyla da kimin hakkı yenmişse, kim ezilmişse, kim mağdursa onun yanında olduk. Özgür bir insanım. Bir söz vardır, kime hür adam denir? Zalimin zulmüne karşı gelene hür adam denir. Ben de bu yapıyı kendi içimde, özümde hissetmişimdir, içselleştirmişimdir. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi belki Tabii Türkiye'nin en köklü partisi ve bütün siyasi partilerin ana partisidir. Kuruluş itibarında gelinen süreçte hataları olmuş olabilir. Bu hatalarından zaman içerisinde ders çıkartmıştır. Belki eksiklikleri olmuştur. Ancak kendini yenilemiş, günün şartlarına uyarlamış ve samimi, içten yaklaşımları olmuştur. Hangi konuda? İnsan hakları, demokrasi ve en önemlisi de azınlıklar konusunda. Ancak dün sizlerin yanındaymış gibi kendini lanse etmiş olan siyasi partiler ise içselleştirdikleri duyguları çok başka. Bugün toplumun geneline baktığımızda biz İskenderun'da kardeşlik içerisinde yaşıyoruz. Birkaç ay, bir ay sonra belki 5 hafta, 4 hafta kaldı herhalde Paskalya Bayramı kutlayacağız. Hatay'da, İskenderun'da özellikle, ben İskenderun'u da Hatay'ın merkezi olarak alıyorum. Çünkü burada kardeşlik Hatay'dan farklı. Hatay'da belki medeniyetler buluşması var, hoşgörü kenti deniyor ama Hatay, Antakya, Antakyalılardadır daha ziyade. Biz ama içimize herkesi almışız. Dışarıdan gelen herkes İskenderun'da kendini bulabilir. Ve ne güzelliktir ki İskenderun'da her zaman kutlanacak bir bayram vardır. Bu Alevi kardeşlerimizin olabilir, Ermeni kardeşlerimizin olabilir, bu Sünni kardeşlerimizin olabilir, başka başka etnik yapıdaki arkadaşlarımızın ve bizlerin, sizlerin bayramları sürekli vardır. Ne güzel, ne güzel bir mutluluk ki bize dünyaya örnek olan bir şehirde yaşıyoruz. Ama Hatay'da bu barış bozulmaya başlanmıştı. Hatay'da kardeşlik bozulmaya başlanmıştı. Ülkede bugün kardeşlik bozulmaya başlandı. Özgürlük, eşitlik, hukukun üstünlüğü. Bunlar bir devleti, bir ülkeyi ayakta tutan kavramlardır. Belki ekonomimiz göreceli olarak 10 sene öncesinde, 12 sene öncesinde daha iyi duruma gelmişiz diye düşünebiliriz. Aç kalabiliriz arkadaşlar. Karnımızı bir şekilde doyururuz. Ama özgürlüğümüz, adaletimiz, toplumsal barışımız, kardeşliğimiz bozulursa onları geri yerine koyamayız. Onları çünkü binlerce yılda elde ettiğimiz şeyler bunlar. Bugün bizim bundan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına ihtiyacımız var. Özgürlük için, insan hakları için, barış için, hukukun üstünlüğü için. Peki Cumhuriyet Halk Partisi de iktidara gelmesi için kadrolarında yenilik yapmaya ihtiyacı var. Ben bu kadroların içerisinde ki Hatay'ın milletvekili olacağım ama başka arkadaşlarımız da olacaktır. Kendi bölgemin milletvekili olacağım. Belen'den Dörtyol'a kadar Arsuz, İskenderun, belki birkaç arkadaşımız daha burada olacaktır.